Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir soru cevap tekniğiyle açılım yapacağım. Hepimizin zihninde bazı şeyler var. Bununla alakalı bizi ne bekliyor? Neden böyle oldu? Bugün ne yapabiliriz? Bununla alakalı bir açılım yapıyor olacağım. Siz de kendinizin ne ile ilgili öğrenmek istedikleriniz, konunuz neyse, kişi olur, olay olur, konu ne ise sizin için. Bakalım neler söylüyor bize bugünkü rehberliğimiz diyorum ve kartlarımıza danışıyoruz. Şimdi öncelikle biz geçmişte ne olmuş, neden olmuş kısmına, geçmiş kısmına baktığımızda <coughs> neler söylüyormuş bakalım. <clears throat> Şimdi bir kere bu kişi ya da siz <coughs> önünüzü görmeden bir şeylere atılmışsınız. Yani artısı var mı, eksisi var mı, nedir bunlar demeden bir şeylere atılmışsınız. Bir önünü görmeme durumu yaşanmış ve bunun için çok emek vermişsiniz arkadaşlar. Yani hatta kendinize ya da bu kişi <coughs> çok pardon, çok inatçı bir kişi. Değişimlere kapalı, yeniliklere kapalı. Dediğim dedik. Sürekli yönetmek isteyen bir kişi. İnat etmiş, emek vermiş, önünü göremese bile. Bugün ne yapılabilir? Bugün bir kere hali hazırda, bakın o kadar çok net ki maddi ya da manevi size çok ciddi bir kıtlık yaşatıyorsunuz. Bugün kıtsınız, kıtlıktasınız, açlıktasınız, yoksulluktasınız. Bu tabii ki de maddiyat değil. Ruhen, bedenen, kalben. Yani bu yaşanılanlar, bu inatçı insan ya da sizin yapmış olduğunuz hareketler sebeple bugün sizi bekleyen şeyin adı mutsuzluk aslında. Bugün hissettiğiniz duygunun adı mutsuzluk. Bugün mutsuzsunuz. Fakat mücadelenize devam edeceksiniz. Ve kader çarkı çıkmış. Bu o neyse konuyla ilgili <coughs> çok özür dilerim. Bir öksürük krizi geldi. Kader çarkının anlamı bugüne kadar şanssızlığın, bahtsızlığın, o bedeviliğine artık son vereceksin. Zaten önünde fırsatların sen istemesen dahi, sen istemesen bile artık önünde engel kalmayacak kısmetli bir döngüye giriyorsun. Dolayısıyla mutsuz olduğun konu ne ise senin, Evet, bugün mutsuzsun ama mücadeleni aklını kullanarak vereceğin mücadele. Bu zor günlerini senin artık o çark dönecek. Devran böyle gitmiyor diyor. Gelecekte sizi neler bekliyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Gelecekte öncelikle şu kartı görmek bile yeterli. Bilinmez dediğiniz bir konuyla alakalı yarınlarınızı düşünerek olgun adımlar atacaksınız. Bir kere geleceğinizi tasarlayarak adımlar atacaksınız. Ne dedik? Geleceği düşünülmeden adımlar atılmış. Dolayısıyla bugün başınıza bunlar gelmiş, bugün mutsuzsunuz. Ama zaten kadersel bir şans döngüsü sizi bekliyor. Dolayısıyla mücadelenize zihnen devam edeceksiniz. Önünüzü göremediğiniz konuyla alakalı geleceğinizi planlayacak ve geleceği düşünerek attığınız adımlar sonrasında ne olacak arkadaşlar? Halinden, vaktinden memnun, mutlu olacaksınız. Yani sizi bir mücadele bekliyor ama o mücadele birazcık gerçekten aklını kullan, geleceği tasarlayarak, düşünerek, öngörülerini yükselterek adımlar at ki bu anlamda sonuç seni mutlu etsin ve edecek de. Bu bilinmezliğe artık son vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü artık geleceği düşünerek adım atmanın vakti geldi ki kader çarkı da destekçiniz. Dolayısıyla size şunu söylüyor. Sen zaten herhangi bir engeli artık önünde bir engel olmayacak. Sen aklını kullandıktan sonra zihnen aklını kullandığın vakit önünde seni bekleyen günlerin adı maddi manevi tatmin oldum. Evet, artık bu çektiğim çilenin sonunda cefanın sonu sefa olmuş diyorum. Sadece bugünkü enerjimiz bana bunları söyletmekte. Ben görebildiklerimi dile getirmeye çalıştım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her yeni bir gün genel bir bakım da yapmaktayım. Haricinde bazen ilişki bazen de soru cevap şeklinde sizlere burada rehberlik etmeye çalışıyorum dilimin döndüğünce. Ve bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi söylüyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Bir kapı kapanıyor ise bir diğeri bir şans mutlaka bize dönüyordur. Evrene pozitif enerjiler gönderin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Bir kalpte ne varsa hayatta onu veriyor insan çevresindeki insanlara. Kalbi güzel olan olun, hepsi sizin olsun. Enerjiniz hep pozitif olsun. Enerjiyle kalın diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.